Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda PES yirmi bir nasıl yüklenir, yani iki bin yirmi üç yıllar sonra oynayacağız bakalım. Yani daha dün orospu çocuğunun biri beni sinir etti PES yirmi dörtte ve PES yirmi dört oynamadığımı, oynamayacağıma yemin etmiştim. Ve işte burada görmüş olduğunuz gibi. Yani burada indir diyoruz bunu bu butona. Bak bunun sonra yükle diyoruz. Yani güzel bir oyun arkadaşlar. Ha, A P K. Yani bir tane Samet diye abi var. O abimiz maalesef A P K'sını yükleyin diyor. Ya abi bir tane kod hatası veriyor. Onu nasıl yapacağız diyorum. Adam bize cevap vermiyor. Yani bende kod hatası var. Kod hatasını bilenler için söylüyorum. Bakın burada yok saydı falan ya. Yükle. Neyse. Sonra bunun A P K'sını yükledikten sonra bak burada ne yazıyor? PES iki bin on üç şey.
Hay ben senin gibi romanın.
Evet şimdi. Bakın burada ne var biliyor musunuz? Şuraya giriyoruz ilk önce buraya bunu çıkart dedikten sonra çıkartıyoruz. Ve altta dedikten sonra evet. Sonunda hadi bakalım. Konami Pesam O B B. Arkadaşlar yani böyle bunu yapıyoruz.
Tabi o sıra telefonuma sımbır sımdırmışımdır.
Neyse şu an devam edelim. Seslilik sırası değil. Of hadi ya, indirme süresi de çok. Yani çok değişik videolar gelmeye var. Ben size en son videoların yarısını silip ben yeni içerik sürekli diyorum. Yani short videosu fazla gelmeyecek dedim yani. Yani dün yüklemiştim zaten. Evet. Şimdi Arviş başarıyla dedi ya. Şimdi öyle cihaz hafıza diyoruz. Android O B B geldiğimiz zaman bakın. Şimdi yapmamız gereken şeye bak. Burada J P Konami Pesam var ya. İşte tam buraya J P Konami Pesam yazacağız. Yeni bak. Bak buraya artı dedik. Buraya ne forte deyince dostlarım buraya hemen ne yazacağım? Bak. J P, J P Konami, bir dakika lan yanlış yazdım amına koyayım. Konami Pesam nokta.
Uuu, ananı.
Nerede bu? Am Aa, oğlum ben düzgün yaptım ya.
Abi yanıma gelsene.
Bir dakika bir daha deneyeceğiz herhalde.
Abi yanıma gelsene.
Ha şurada nokta yok. bir iki.
Abi yanıma gelsene.
Tamam bir dakika arkadaşlar. Hasan bir git abim ben şimdi. Yani Hasan da var burada. Hasan da koyduk. Şimdi buraya yeniden ad-, adlandır deyince şimdi buradan Konami Pesam şöyle yapınca ne oluyor? Of amına koyacağım yani şimdi de. Nerede? J P Konami. Ha şimdi gördüğünüz gibi sadece iki nokta. Şimdi buraya Android O B B Amına koyayım ya. Abi. Daha ne yapayım oğlum ben ya? Neyse arkadaşlar boş verin. Direkt şöyle bir şey yapacağım. Bak bunu kopyala diyorum. Ya da durun arkadaşlar, kopyala demeyin, bunu iptal deyin. Bir dakika. Cihaz hafızası dikkat diyorum. Bunu şöyle nerede var? Sıkıştır. Bir dakika olmuyor amına kodum. Ne yapsak? Ha buraya genelde kes desek. Şöyle. Bak buraya sonra onları unut. O B B. Bakın sonra geliyoruz buraya. P E S yirmi bire giriyoruz. Yani onu kurduktan sonra bir dakika. Şeye göstereceğim. Yüklensin oyun. Ok de. İzin ver. İzin ver. Güncelleme falan istiyorsunuz ya arkadaşlar. Bakın bunu güncelleme istemeyecek. Eminim abi. Ve evet. Oyun açılıyor. Yani videomuz buraya kadardı. Oyunumuz açıldı yani, görmüş olduğunuz gibi. P E S yirmi. Oğlum yıllar sonra yani oynayacağım yani. Görmüş olduğunuz gibi kurulumu gösterdim. Yani top açılımı falan yaparım ben. Yani hoşça kalın. Bye bye.